Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, önceki videolarımda safravi ve balgami mizaclardan bahsetmiştim. Bugün ise demevi mizacdan bahsetmek istiyorum. Daha önce konuştuğumuz gibi e, geleneksel tıpta insanların mizacı dört farklı gruba ayrılıyor. E, safravi mizaç sıcak ve kuru, demevi mizaç sıcak ve nemli, balgami mizaç soğuk ve nemli, sevdavi mizaç soğuk ve kuru. Her gruba ait olan kişilerin farklı özellikleri var e, ve vücutta bu değişik özelliklerden dolayı bazen sorunlar e, ortaya çıkabiliyor. Bu kişiler e, bazı hastalıklara maruz kalabiliyorlar. Ve bu durumda benim size nacizane tavsiyem, lütfen kendi mizacınızı öğrenin, vücudunuzu daha iyi tanıyın ve bu durumda size uygun olan bir beslenme programını seçin. Böylelikle bazı hastalıkları en azından önleyebiliyoruz veya hatta daha fazla dikkat edersek bazı hastalıkları tedavi edebiliyoruz. Hepimiz doğduğumuz zamandan itibaren bir mizacımız var. Fakat zaman geçtikçe bazı fiziksel özelliklerimiz yaşadığımız bölgeye göre, iklime göre, beslenmemiz veya hatta çalıştığımız işe göre değişebiliyor. Bu durumda ikincil veya iktisabi mizaç oluşuyor. Bu değişiklikler insanların sadece görünüşünü etkileyebiliyor. Yani kemik yapısı veya göz rengi gibi fiziksel özelliklerimiz değişmez. Birazdan demevi mizacdan bahsedeceğim sizlere. Fakat eğer ilk defa kanalıma ziyaret ediyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretine de tıklayın. Böylelikle güncel olarak videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi bakalım dem nedir ve demevi mizaç nasıl oluşuyor? Dem balgamın pişmiş veya olgunlaşmış halidir. Kelime olarak Farsça'da nefes, Arapça'da kan demektir. E, ve hava ve kan gibi de vücutta dolaşır, onu ısıtır ve nemlendirir. Dem safradan e, daha ağırdır. Rengi kırmızı, tadı tatlı, kötü kokusu yok ve kanla birlikte tüm vücutta yayılır. E, bu hılt daha doğrusu vücudun besinidir ve gelişmesine yardımcı olur. E, eğer mutedil veya dengeli mizacı olan bir insanın vücuduna bakarsak, kanına bakarsak bu hıltın oranı yüzde kırk dokuz olmalı. Fakat eğer bu oranı aşarsa demevi mizaç ortaya çıkıyor ve yine de bu orana veya bu artışa bağlı vücuttaki farklı özellikler değişebiliyor. Şimdi bakalım bu kişileri nasıl tanıyabiliyoruz? Onların fiziksel ve davranış özellikleri nedir? Hep beraber bakalım.
Demeviler iri yapılı ve güçlü fiziğe sahipler. Geniş omuzlar, geniş göğüs kafesi ve kaslı yapıları var. Balık etliler ve kilo almakta çok yetenekliler. Onları zayıf ve ince belli yapamazsınız. Orta uzun boylular, büyük el ve ayakları var ve avuçlarının içi etlidir. Kilo aldıkları zaman genelde alt bölgelerinden alıyorlar. Bu kişilerin cildi kırmızı beyaz veya kırmızı yanaklı esmerdir. Vücutlarında ise yumuşak, nemli ve iri gözenekli ciltleri var. Bu kişilerin vücudunda normalden fazla kan var. Bu sebepten dolayı yüzleri çabuk kızarıyor. Fazla stresli oldukları zaman kırmızı yuvarlak akneler omuz, göğüs ve yüzlerinde gözükebiliyor. Demevilerin saçları gür, kalın ve kıvrımlıdır ve rengi de siyah ve koyu kahve arasında değişir. Saçları hızlı uzuyor, az dökülür ve çabuk beyazlamaz. Fakat sıcak mizacın özelliğinden dolayı sıcak iklimde veya ileri yaşlarda bazen kel olabiliyorlar. Vücuttaki kıllar omuz ve göğüs bölgesinde kalın ve siyahtır. Onların tırnaklarının altı pembe veya kırmızıdır. Daha önce dediğim gibi demevilerin ciltlerinde iri gözenekleri var ve bu da kolay terlemeye yardımcı oluyor. Sıcağa dayanamıyorlar, çok terliyorlar ve onların teri sıcaktır. Onların damarları özellikle bacakların üstünde, ellerin arkasında, boyunlarında ve bazen yüzlerinde belirgin ve bercestedir. Nabızları da güçlü ve hızlıdır. Gözlerinin beyazı onlarda pembeye çalıyor ve genelde koyu renkli gözleri var. Sabahlar ağızlarında tatlı tat alıyorlar. Ağızlarının suyu fazladır. Az susuyorlar ve dilleri genelde koyu pembe ve kırmızıdır. Fiziksel güç olarak hızlı, güçlü ve enerjik ve çabuklar. Safravilere göre işlerde daha istimrarlılar ve çabuk yorulup bırakmıyorlar. Konuşurken hızlı, güçlü ve belirgin ses tonları var. Bahar ve yaz mevsimlerinde başkalarına göre daha az ve kış mevsimlerinde normal giyiniyorlar. Burun ve çeneleri iridir. Demin fazlalığı kafanın ağırlığı ve uykucu olmaya sebep oluyor. Demeviler çok uyuyorlar, çabuk uykuya dalıyorlar, rahat ve derin uyuyabiliyorlar. Eğer dem oranı vücutlarında çok fazla olursa uykusuzluğa dayanamazlar ve çok ağır, derin ve fazla uyuyorlar. Özellikle baharda.
Bu kişilerin iştahları fazla ve sindirim sistemleri güçlü ve hızlıdır. Gaz ve kabızlık sorunu onlarda olmaz. Etli, tatlı ve ekşi yiyeceklere bayılıyorlar. Eğer vücudun nem oranı fazla ise tatlıya ve eğer az ise ekşiye temayül gösterirler. Eğer demeviler sıcak yiyeceklerin yanında soğuk olanları da tüketmezse kaşıntı, sırt ve göğüs sivilce sorunu yaşayabiliyorlar. Onların cinsel gücü fazla ve müdavimdir. Bu kişiler ne çok sıcak ve ne çok soğuğu seviyorlar. Ama genelde soğuğa daha iyi dayanabiliyorlar. Bahar fazla demden dolayı onları rahatsız eder ama sonbahar onlara uygundur. Kişilik olarak insanlarla çok iyi ilişki kurabiliyorlar. Esprililer ve onlara sıcakkanlı söyleniyor. Normaller ve genelde toplumda beğeniliyorlar. Çok iyi kalpli, güler yüzlü ve iyi huylular. Doğayı da seviyorlar. Cömert ve açık elliler. Ilımlılar ve kin tutmazlar. Sabırlılar ve geç sinirlenirler. Ama bu konuyu sakın suistimal etmeyin çünkü sinirlendikleri zaman kolay sönmezler. Bu durumda da tehlikeli işler de yapabiliyorlar. Zekiler ve güçlü hafızaları var. Romantikler, edebiyat ve şiiri seviyorlar. Özgüvenleri yüksektir ve risk almayı seviyorlar. Ufku geniş ve cesurlar ve iyi liderlik yaparlar. Dağcılık gibi sporlar onlara uygundur. Hoşgörüşlü ve rahatlar. Düzenli değiller ve düzen onlara çok anlam ifade etmez. Yeniliği seviyorlar ve sürekli aynı işi yapmak istemezler. Maneviyata önem verirler ve irfani eğilimleri var. Şimdi sıra geldi demevilere en iyi önerilerimize. Onların vücudunda hararet ve nem arttığı zaman fazla kan üretiliyor. Ve bu yüzden sıcağı ve nemi arttıran aktiviteler, iklimler ve davranışlardan uzak durmaları lazım. Özellikle nemli havalarda. Bu kişiler daha fazla kriz geçirebiliyorlar. Dolayısıyla soğuk, kuru ve az kalorili yemekleri yiyip sıcak ve ıslak yemeklerden uzak olmalılar. Fazla heyecan, merak ve kızgınlık onlara iyi değil ve, ve bu durumlarda soğuk yiyecekler onlara faydalıdır. Fazla yemeyin çünkü fazla yemek kanı arttırıyor. Sıcakta kendinizi soğuk ve soğukta kendinizi sıcak tutunuz. Fazla et tüketmek onlara iyi değil çünkü kanı arttırıyor.
Yüksek lifli ve deniz ürünleri tüketmeye özen gösterin. Erken uyanmaya dikkat edin. altı yedi saat uyku size yeterlidir ve sekiz saatten fazla uyumayın. Yürüyüş veya koşmak sabahlar on beş ila otuz dakika gereklidir. Yüzmek veya dağcılık da soğuk havalarda onlara iyi bir seçenektir. Hacamet demevilere çok faydalıdır ve yılda iki veya üç kez bahar ve yaz aylarında yapılabiliyor. Kan bağışı da yılda bir kez yapılabilir. Onlar yalnızlıktan uzak kalmalılar çünkü yalnızlık onları delirtebiliyor. Normal ve düzenli şekilde cinsel ilişkileri onlarda önemli ve zaruridir. Son olarak demevi mizaclı insanların maruz kalabilecekleri hastalıklar ve sorunlara hep beraber bakalım. Yüz ve dilde kızarıklık, göz kızarıklığı, can sıkıntısı, yorgunluk, uyuşukluk ve fazla uyku, tükürüğün koyulaşması, sıcak basmalar, baş ağrısı, göğüste ağırlık, nefes darlığı, konsantrasyon bozukluğu, iç organların tembelliği, aşırı yeme, huzursuzluk, burun kanaması, diş eti kanaması, burun akması ve nezle, akne, midede ekşime, ciltte kaşıntı ve karıncalanma, idrar yolu tahrişi, midede yanmalar, kalp krizi, beyin krizi, beyinde iltihaplanma, difteri, kurdeşen veya ürtiker, vücutta kırmızı lekeler, kalp atışı, tansiyon, kanda pıhtılaşma, kardiyovasküler hastalıklar, kan hastalıkları, yüksek kolesterol, enfeksiyonsuz ateş, dalak ve cinsel organların iltihaplanması, diyabet, gut.
Değerli arkadaşlarım, bu videoda bana eşlik ettiğiniz için sizden çok teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlar ve sorularınızı benimle paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.